Araç sahipleri bilir, belirli bir kilometreye ulaştıktan sonra araçların bakıma girmesi gerekiyor. Bu bakımı da yetkili ve özel servisler yapıyor. Ancak şöyle bir durum var. Herkes özel serviste yapılan bakım sonrası aracın garanti dışı kalacağını söylüyor. Çünkü firmalar öyle söylüyor. Ama aslında böyle bir şey yok. Çünkü özel servisin TSE belgesi varsa garanti bozulmuyor. Üstelik bakım da daha ucuza geliyor.
Birçok kişi habersiz ama aslında yetkili servis dışında garanti bozulmadan araç bakımı yaptırmak mümkün.
TSE 12047 belgesine haiz, Türk Standartları Enstitüsü tarafından verilmiş bir belgeye sahip servislerde asla garanti bozulmaz.
Bazı otomotiv firmaları kendi yetkili servisleri dışında araç bakımı yaptıranları garanti kapsamından çıkarıyor. Aslında bu durum yasaya aykırı.
Markalar diyor ki araçlarınızı sadece bizim yetkili servislerimizde tamir ettirebilirsiniz, bakımlarını yaptırabilirsiniz. Oysa ki yasa öyle demiyor. Yasa tam da bulunduğumuz yerdeki gibi TSE 12047 sertifikasına sahip servislerde de bakım yapılabilir diyor. Ama marka diyor ki eğer böyle bir işlem yaparsanız aracınız garanti kapsamından çıkar.
TSE belgesi olan özel servislerde bakım işlemleri sırasında yetkili servisler gibi orijinal parça kullanıyor. Hatta bu işlemi çok daha uygun fiyata yapıyor.
%20 ile %40 arasında fiyat bize daha uygundur. Aynı malzemeyi